Herkese merhaba arkadaşlar. Tütün Gurmesi kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra. Havada e, olağanüstü bir sıcak var. Gerçekten kavruluyor. E, ben de ne yazık ki hem soğuktan hem sıcaktan şikayetçi oluyorum ama e, normalde sıcaktan çok şikayetçi olmam da, yani balkonda nargile falan içerken arkadaşlar şu an olağanüstü bir sıcak var. Boğucu bir hava var yani. Ee, Ankara genelde bu kadar sıcak olmuyor. Şu e, dört Ağustos'a kadar zannedersem e, şeyin en sıcak zamanı olacakmış. E, yaz ayının. Yaz aylarının daha doğrusu Ağustos'ta kalkmışlar. Genelde yirmi dokuz otuz derece oluyor. Şu an otuz dört derece civarlarında. E, o yüzden biraz fazla sıcak. E, neyse, buraya meteorolojiden bahsetmeye gelmedim ben size. E, arkadaşlar e, malumunuz İnstagram hesabı açtık. E, İnstagram hesabının linkini de yine aşağı açıklamalara bırakacağım muhtemelen. Ee, siz seçtiniz. Ee, biz de deniyoruz. Ee, biz de çekiyoruz videosunu. Ee, arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. Instagram'da anket yapıyorum. Ee, bu hafta dört tane tütün koydum yanılmıyorsam. Ee, siz oradan seçiyorsunuz. Ee, zaten sonucu da sizle paylaşıyorum. Bu hafta yüzde elli oyla ballı kola limon seçildi. O yüzden ballı kola limon çekiyoruz bu hafta. Ee, Size tütünü de göstermek isterdim şu an ama e, bittiği için çöpe attım. Ben daha önce içmiştim bir kere. Zaten genelde elli gramdan iki veya iki buçuk tane çıkıyor. Ben bir kısmını da çöpe attım hani. E, o kadarıyla hani bir daha ballı da alacağım zannetmiyorum hani kola limon tekrar. Ballı çünkü çok fazla çeşidi var. E, sürekli hani yenisini alıyorsunuz. E, bu hafta yine tütüncüye gideceğim. Kömürüm bitti çünkü. Kömür almam lazım. E, aklımda ballı kuantum var. Yine onu soracağım. Daha önce sormuştum, alamadım. Ee, tütüncüden yine istediğiniz bir şeyler olursa, hani merak ettiğiniz bir tütün, onları da sorarım. Aşağı yoruma bırakıverin. Ee, onları da hazır gitmişken sorarım. Eğer varsa merakınız. Ballı kuantum aklımda var. Ballı kuantumu tekrar yazmayın. Ee, onu zaten soracağım yani. Ee, Instagram'da hala takip etmiyorsanız takip edin. Çünkü bundan sonraki bütün videolarımı, mesela şu an ballı kuantum aklımda dedim ama video çekeceğimiz kesin değil. Yine Instagram'dan onu ankete sokacağım. Ee, çeşitli tütünlerle. Ee, o seçilirse onu çekeceğim. O yüzden e, hangi tütünü, e, istediğiniz tütünün seçilmesini istiyorsanız Instagram'dan takip edeceksiniz. Orada anketlere katılacaksınız. Anketler de benim hikayem üzerinde yapılıyor. Zaten herhangi bir fotoğraf falan çok atmıyorum. E, sadece çekeceğim videoların fotoğrafını atıyorum önceden. Hani bugün de e, atmış olacağım siz bunu izlerken. E, oradan onun dışında herhangi bir çok paylaşımımız olmuyor. Sadece e, anket yapıyoruz. Belki e, canlı yayın falan da yaparız bir ara. O yüzden takip etmenizi öneriyorum. Tekrar söylüyorum. Açıklamalara Instagram'ın e, linkini bırakacağım kana-, şey sayfamızın.
Ee, onun dışında bugün e, ballı kola limon çekiyoruz arkadaşlar. Ballı zaten uzun zamandır birçok kişinin istediği bir şeydi, markaydı. Biz de içelim. Ben bunu içtiğimde olumlu değerlendirmiştim kendi adıma. Epey de oldu açıkçası isterseniz ama umarım tadından hiçbir şey kaybetmemiştir. E, o zaman afiyet olsun dilerim ama önce bir, bir yudum çayımdan içeyim. E, müsaadenizle. Bakalım açılmış mı? beş altı dakika oldu. Gayet güzel açılmış. Arkadaşlar şimdi size ballıdan birazcık bahsetmek zorundayım. E, Ballı da benim ballı içenlerden de e, oldukça sık duyduğum e, şikayetlerden biri ballı kısa sürede tadını kaybettiğini söylüyorlar. Bu şey değil, tütün kabında bekledikçe değil. Tütün yanarken çok kısa sürüyor diyorlar. Yani e, çok kısa sürede tadının kaybolduğunu söylüyorlar ki ben buna katılıyorum. Çok uzun zamandır ballı içiyorum ben. Çok fazla ballı tütün içtim. Yani birçok tütününü denedim ballının. E, iki yüz elli gramlıklarını da içtim. E, iki yüz elli gramlıkların rengi sarı. E, normal küçük kutulularınki el, şey elli gramlıklarınki kırmızı oluyor arkadaşlar. Hem de ateş kırmızısı oluyor. Bayağı tatlı bir kırmızı. E, ben bu yoruma katılıyorum. E, bana sorarsanız ballının e, gerçekten yüzde yüz verimle e, içebildiğiniz sadece on veya on beş dakika var arkadaşlar. Ballı evet güzel bir aroma veriyor. E, aromasını yeteri kadar alıyorsunuz. Gayet güzel oluyor ama bu on beş dakika ballının yüzde yüz performansı oluyor. E, ardından gelen otuz dakikada ise ballının performansı yüzde seksenlere yüzde yetmişlere düşüyor. E, premium tütün değil o yüzden. E, zaten oradan çok kaybediyor. Yoksa aslında çerçöp oranı falan çok az ama birazcık da boyalı bir tütün, yapacak bir şey yok. Ama iki yüz elli gramlıkları biraz daha premium'a yakın diyebilirim. E, otuz dakikadan sonra da bir saatte zaten performansının artık yüzde otuzları yüzde kırkları kalıyor. Standart premium tütünlerde bu oran genelde kırk beş dakikaya kadar tütün performansının yüzde seksenini yüzde doksanını korur. Bir saatte yüzde altmışa düşer maksimum. Ondan sonrası size kalmış. Ben yüzde altmış performansla içmeye devam ederim derseniz iki saat sonra hani iki saate kadar gider, en son yüzde onu kalır. Duman bile gelmemeye başlar. Zaten kömür dayanmaz o saate kadar. Ee, bunun genelde ballının max içim süresi arkadaşlar kırk beş ila bir saat arası oluyor. Maksimum ama. Ben genelde ballı içtiğim zaman yirmi beş dakika otuz dakikada hemen atıyorum yani. Ee, ben biraz daha e, güçlü bir duman seviyorum. E, o yüzden max performansını değerlendirmek istiyorum. Bunun ek getirisi ne? Arkadaşlar bunun ek getirisi şu: bu tütünü çok fazla demlemeyeceksiniz. Çünkü çok fazla demlerseniz bu sefer içim sürenizi kısaltmış olursunuz. Çünkü zaten çok kısa bir içim süresi var. Zaten on dakika on beş dakika gibi max performans alabiliyorsunuz. Siz bunu demledikçe o süreyi de kısaltmış oluyorsunuz. O yüzden üç dakika beş dakika e, ballının demleme süresi için gayet ideal. Şimdi size ballıdan kısaca bahsettiğime göre, ballı bu arada bir Türk markası. E, elli gramlık dediğim gibi kırmızı. Keşke tütünü gösterebilseydim size ama dediğim gibi elli gramlık olunca bitti.
E, geriye de bir şey kalmadı. O yüzden e, gösteremeyeceğim ama kırmızı bir tütün, boyalı bir tütün. Ateş kırmızısına yakın bir kırmızısı var. Böyle hani ne nakla kadar koyu işte ne de açık, çok açık bir kırmızı. Böyle orta bir kırmızısı var. Gayet güzel rengi falan var. Yani tadı gayet, rengi güzel o konuda. Ee, çer çöp oranı da az. Ee, birazcık artık kola limondan bahsedeyim. Şöyle bir iki fırt daha çekelim müsaadenizle. Duman performansını zaten görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, ben daha önce Adalya'nın kolasını içmiştim. Ee, Adalya'nın kola, kola Ice'di hatta. Kola Ice çok başarılıydı. O kola ve buzdu. Ee, onu çok beğenmiştim. Galiba kanalda da videosu var burada. Ee, yanılmıyorsam eski videolarımda vardı. Şimdi bu da ona yakın bir aroma. O kadar fresh bir aroma değil. Çünkü bunda buz yok. Ee, ama limonla kolanın uyumu harika olmuş açıkçası isterseniz. Dediğim gibi değerlendirebilirseniz ilk yirmi dakikada çok e, müthiş bir tütün yani. Sizi doyurur mu orasını bilemem. Hani çok sohbetlik de bir tütün değil. Çok kısa sürdüğü için. Ee, hani olur canınız çeker, ferahlamak istersiniz. Bu sıcaklarda iyi giden bir tütün. Birazcık buz atarsanız yanına, hani şöyle e, varsa mesela bende ballı Everest var. E, az bir şey ondan serperseniz içine daha başarılı olabilir. E, limon aromasını yeteri kadar alıyorsunuz. Kola aromasını da gayet yeterli alıyorsunuz. Gayet hoş, tatlı bir tütün yani. Ya beklentiniz bu tütünden müthiş olmasın. Onu söyleyeyim. Hani inanılmaz bir tütün, Allah'ım böyle bir tütün yok demeyeceksiniz tabii ki de bu tütün içtiğinizde. Ballı'nın bütün tütünleri için geçerli bu. Ama e, böyle hoş, tatmin edici bir tat bırakıyor. Yani uzun yıllardır nargile içiyorsanız bunu böyle hani ağzınızın pası gitsin diye falan içersiniz. Yani çok nadiren içersiniz. Ee, yeni başlıyorsanız gayet hoşunuza gidebilir. Yeni başlayanlara tavsiye ederim yani ballıyı. Çünkü hem hafif bir tütün hem e, genel tat kalitesi açısından gayet iyi bir tütün. Yani yeterli bir tütün. Ee, tabii ki de çok üst segment tütünler gibi değil. O kadar güçlü değil yani Aquamenta gibi, Fumari gibi e, başarılı bir, o kadar net bir aroma alamıyorsunuz ama e, yeterli bir aroma veriyor size. E, bu da insanı tatmin ediyor aslında. Mesela şu an aldığım aroma gayet tatmin edici bir aroma. Hafif pürüzlü bir tadı var. Hani dediğim gibi premium tütünlerde mesela bu da yoktur. E, hafif pürüzlü bir tadı var ama e, Nakla veya hadi El Fakir kadar bile şey değil. O kadar zımparalamıyor yani.
Arkadaşlar bu tütün e, biraz şekerlenir zaman geçtikçe. E, aklınızda bulunsun. Şekerlenme sevmiyorsanız eğer e, fazla bulaşmayın derim. Biraz şekerlenme yapar çünkü. E, hani şekerlenmesini seviyorsanız, hoşunuza gidiyorsa o da sizin için bir avantaj olabilir yani. E, almanız için bir neden daha. Bir de e, kolay bulunan bir tütün genelde. E, her tütüncüde hani beş çeşidini getiriyorlar en azından. Her çeşidini getiremiyorlar da beş altı çeşit getiriyorlar. E, bulursunuz yani. Ya e, pardon. Şey olayı var bir de. İşte farklı farklı markalar var. İşte bandrollü markalar mesela. Ya onlardan ziyade bir tık daha iyi diyebilirim bandrollü çoğu markadan. Ya bana sorarsanız bence muadili birazcık Adalya diyebilirim ya. Ee, Aquamenta veya Adalya Black'le kıyaslamıyorum, yanlış olmasın. Ee, direkt Adalya ile kıyaslayabilirsiniz. Sadece Adalya'nın bir avantajı var bundan daha iyi. Ee, Adalya biraz daha uzun süre dayanabiliyor. Yani Adalya mesela tam performansını otuz dakika gösterebiliyor size. Ee, Ballı'da öyle bir şey yok ne yazık ki. Bunu bilerek içeceksiniz. Puanlayacak olursam da e, hani videonun artık sonuna yaklaşıyoruz. E, tat olarak yedi verebilirim. Gayet iyi bir tadı var. Dokusu biraz zayıftır. Zaten çok beklendik. Fazla bir şey beklemeyin. E, altı veriyorum o yüzden. Duman performansına da idare eder. Gayet yeterli bir dumanı var. Ona da yedi veriyorum. E, başarılı bir tütün. E, orta segment bir tütün. Yüksek bir beklentimiz yoktu zaten. Gayet iyi bir tütün arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Ee, eğer e, yine takipte kalmak istiyorsanız abone de olabilirsiniz. Ee, arkadaşlar tekrar söylüyorum. Ee, bundan sonra e, videolarda kullanacağımız tütünleri, çekeceğimiz tütünleri, anlatacağımız tütünleri Instagram'dan karar veriyoruz. Eğer siz de karar vermek istiyorsanız, yani katkınız olmasını istiyorsanız bu video çekimlerindeki tütünlerin hangisi olacağına dair bir e, karar mekanizması oluşturmak istiyorsanız e, Instagram anketlerimize katılabilirsiniz. E, Instagram linkini de aşağıya bırakacağım açıklamalara. Oradan bulabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. E, kendinize dikkat edin. Nargile içenlere de afiyet olsun.